Merhabalar koçlar, yükselen koçlar ve ay burcu koç olan arkadaşlarım. Nasılsınız? Umarım herkes iyidir. Umarım herkesin keyfi yerindedir. Bugün sizinle Katina okumalarını gerçekleştireceğim. Evet hayır destem var ve alev destem var. Uzun uzun bir açılım gerçekleştirmiş olacağız. Şimdi bugün neler yapacağız arkadaşlar? Bu üç desteği harmanlayacağız. Bakalım bizim için en güzeli, en doğrusu, en çok mutlu olacağımız şekilde nasıl olacak? Beğenmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı unutmuyoruz tabii ki. Eylül ayından itibaren artık her gün üç tane video paylaşıyorum. Bu emeklerimin karşılığında da sizden maddi manevi destek bekliyorum. Şimdi her kartın üstüne birer tane kart seçeceğim. Bakalım bu şekilde açılımı bayağıdır yapmıyorduk. Koçlar, yükselen koçlar ve ay burcu koç olan arkadaşlarım için bir, iki ve üç. Koçlar, yükselen koç ve ay burcu koç olan arkadaşlarım için bir, iki ve üç. En son klasikten de seçelim. Şimdi arkadaşlar tek tek bir açılım gerçekleştirelim. Bunu bu şekilde okuma yaparken hepsini birleştirerek yapmak istemiyorum. Şimdi burayı geçmiş, şimdi ve gelecek olarak açılımlamak istedim. Bugünlük bu şekilde yapalım. Çünkü içimden o şekilde geldi. Gerçekten sebebini bilmiyorum ama demek ki alman gereken bir mesaj var. Şimdi geçmişinde neler olmuş? Bir bakalım. Şimdi koçlar, yükselen koçlar ve ay burcu koç olan arkadaşlarım için geçmiş tarot açılımında değnek ikilisi ters geldi, Zümrüt'ün sultanı düz geldi ve beklemek kartı düz geldi. Bunlar ne anlama gelir diyelim. Şimdi değnek kraliçesinin ters gelmesi su grubu ve ateş grubunun kartıdır. Su grubu nedir? Balık, yengeç, akrep. Ateş grubu nedir? Koç, aslan, yay.
Şimdi burada ne var? Sığ ve bencil bir kadın olabilir. Dramatik bir kadın olabilir. E, talepkar bir kadın olabilir. Acımasız bir hırs durumu söz konusu olmuş olabilir. Şimdi arkadaşlar değnek ikilisinin ters gelmesi bize ne diyor? Koçların şu anda önünde iki yol var ama karar vermekte zorlandığın bir dönem olduğunu söyleyebilirim. Plan yaptım ama ya olmazsa dediğin bir durum söz konusu ve kendi cesaretini baltalama eğilimin olduğunu görüyorum. İçsel anlamda bir huzursuzluğun varmış. Bak bunu geçmiş olarak nitelendirdim ya. Böyle bir enerjin söz konusuymuş. Yani içsel huzursuzluk, sanki böyle ileri gitmek istiyorsun ama bir şeyler seni geride tutuyor olarak nitelendirmiş olduk. Bazıları için bu kart nedir biliyor musun? Kontrolü kaybetmek anlamına gelir. Ya da fazla aceleyle karar alıp pişman olma endişesini de gösterebilir, haberin olsun. Şimdi bu kart sana çok şey söylüyor, yakınlaştırıyorum. Ve yine Zümrüt'ün Sultanı. Sonra da beklemek kartı geldi. Şimdi arkadaşlar aslında ne diyor? Pişman olma endişesini gösteren bir kart olduğu için Koç burçları için genelde geçmişinde bir adım atmak istemişsin ama ya cesaretin kırılmış ya da şartlar şu anda yeterli gelmemiş, tamam mı? Bu zaten değnek kraliçesinin anlamları. Peki Zümrüt'ün Sultanı ne demek? Ona da bakalım. Arkadaşlar Zümrüt'ün Sultanı çok güçlü bir karakterdir. E, maddi güvence anlamına gelir, üretkenlik anlamına gelir, emeklerin karşılığını almak anlamına gelir. Şimdi kadın figürü olduğu için de anneliktir, şefkattir, sahipleniciliktir, hayatı daha konforlu hale getirme vurgusunun olduğunu da söylemek isterim. Koç burçları için bu kart e, şu dönemde e, bence artık ufak ufak adım attığını gösteriyor. Şu anda sağlam bir temelin var çoğu konuyla ilgili ama bu temeli koruyup geliştirmek aslında senin elinde diyor sana. Aynı zamanda kendi gücünü fark etmen gereken bir dönemdesin. Bağımsızsın ve başarıya sahipsin dedi. Yani koçlar için potansiyel olarak büyük bir dönem ama öncelikle kendi değerini fark etmen gerekiyor dedi. Demek ki arkadaşlar geçmişinde kendine engel olduğun konularda artık potansiyelini görüyorsun ve bu yolda ilerlemek istediğini görüyorum. Şimdi bekleme kartıyla beraber de her şeyin hemen olmasını istiyorsun. Ama evren sana ne diyor? Sabırlı olman gereken bir dönemdesin diyor. Süreç kendi zamanında olgunlaşıyor diyor.
Ve bu kart çoğu zaman tohum ekildi, filizlenecek ama hemen çiçek açmaz anlamına geliyor. Koç burçları için bu e, sabrın sınandığı bir dönem anlamına gelir. Ve biraz böyle geri çekilip hani şimdi acele ediyorum ama belki de zaman benim için henüz doğru değil diye düşünmek gerekiyor. Yani koçlar için sonuç e, geliyor ama birazcık zamana ihtiyacın var demek istiyorum. Şimdi değnek ikilisi ters geldi. Yani kafanda bir yol var ama emin değilsin. Bir belirsizlik var, seni geriye çekiyor. Ve Zümrüt'ün Sultanı düz geldi. Elinde sağlam bir temel var aslında senin. Bir üretkenlik var, bir güç var. Yani aslında başarabileceğin bir dönemdesin demek istiyorum. Ama şimdi değil. Yani beklemek kartıyla aslında sabırlı olman gerektiğini söylüyor. Ve sonrasında da koşullar kendi olgunluğunu zaten ilerleyen dönemlerde bulacak dedi. Şu anda bir kararın eşiğinde olduğunu görüyorum yani. Geçmiş olarak bunlar geldi arkadaşlar. Biraz erken, her şey için biraz erken açıkçası. Kendi değerini fark edeceksin, gücünü bileceksin. Sonra doğru zamanda harekete geçeceksin ve bu süreç sana sabır ve güveni öğretecek. Önümüzdeki günlerde fırsatların çıkacak ama şimdilik hazırlık ve içsel güçlenme aşamasındasın demek istiyorum. Şimdi bu kartları toparlayalım. Geçmişin demek ki bu şekilde. Peki şimdinde ne olacak? Şimdi koçlar, yükselen koçlar ve ay burcu koç olan arkadaşlarım. Şimdi olarak baktığımda alev destesinde içe dönüş, Katina'da balık kartı ters geldi ve büyücü kartı da ters geldi. Bunu bir yorumlayalım bakalım. Bize neler söyleyecek. Şimdi arkadaşlar, içe dönüş kartı içindeki sırlarını ve hayatın gayesini keşfettiğin bir dönemdesin diyor. Gittiğin bütün yollar kendinden geçiyor dedi. Ee, ve bunu sen fark ettiğin bir dönemin içine giriyorsun artık. Bir yere varmak istediğinde doğru yere, yani kendine e, uğradığın bir dönemdesin. Ve balık kartı ters geldiğinde kaçmaktır, tehlikeli bir haldir, e, uzlaşma anlamına gelir. Ve birdenbire önüne çıkabilecek e, tehlikeli durumların varsa tüm gücünle kaçman gerektiğini söyler.
Ayrıca e, bir insan varsa, yeni biriyle aniden bir insanla tanıştığın biri varsa böyle bir arzulama durumu da söz konusu olabilir demek istiyorum. Yani e, aslında burada büyücü kartının ters gelmesi biraz dikkatli olman anlamına geliyor ama genel anlamda bir e, yavaşlama söz konusu olabilir hayatında, böyle söyleyeyim. Çünkü hem içe dönüş, hem balık, hem büyücü, yani büyücünün ters gelmesi de çok şey anlatıyor. Aslında genel anlamda şu şekilde anlatabilirim. Bir yavaşlama var, yani içe çekilmelerin var, ruhsal sorgulamaların var. Ee, koçlar genelde normal hayatlarında dışa dönüktür ama hızlı kararlar vermen gereken bir dönem olabilir. Eyleme geçen bir burç olabilirsin ama böyle hani karar verip hemen eyleme geçmemekte yarar var demek istiyorum. Durup içine bakman gereken, biraz böyle cevapların dışarıda değil de içinde olduğunu e, düşündüğüm bir durum söz konusu olacaktır. Ve bu dönemde koçların iç sesini dinlemesi gerekiyor, öyle söyleyeyim size. Kendi değerleri ve gerçek arzularıyla yüzleşmen gereken bir dönem olarak söyleyebilirim. Çünkü içe dönüş gerçekten yüzleşme demek. Belki de böyle sürekli ileri giderken kalbini ve sezgilerini çok fazla geride bırakabilirsin. Geri planda e, olabilir. Ve Katina'da balık kartının ters gelmesi de çok şey anlatıyor bize arkadaşlar. Neden böyle söyledim? Çünkü e, biraz kaçmaktır, uzaklaşmaktır dedim ya sana. Şimdi buradaki durum ne? Senin bildiğin bazı şeyler var, farkındayım. Ama genel anlamda sadece bilmek yeterli olmayacak sana. Yani bir şeyleri bilmek e, senin için seni tam mutlu edecek, yüzde yüz mutlu edecek bir anlam olarak karşımıza gelmiyor. E, şimdi balık kartı düz gelseydi duygusallık, fedakarlık diyecektim ama ters geldi. Yani ne diyor sana? Ee, biraz böyle duygusal anlamda karmaşa, hayal kırıklığı, kendini feda etmek, karşılığını alamamak, gerçeklerden kaçma eğilimi anlamına geliyor. Yani koçların aslında bu dönemde ilişkilerde ya da iş hayatında fazla duygusal beklentiye girmiş olabileceğini de söyleyebilirim. Ve bunun karşılığını bulamamanı da gösteriyor. Özellikle romantik ilişkilerde yanılsamalar biraz dağılabilir. Ve büyücü kartının ters gelmesiyle beraber Gücünü yanlış kullandığın ya da potansiyelini tam olarak değerlendiremediğin bir dönem olduğunu söylemek istiyorum. Dışarıya güçlü görünen ama içeride güvensizlik hisseden bir insan var. Bu sen de olabilirsin, sevdiğin insan da olabilir, karşı taraf da olabilir, bilemiyorum. Yani bence bu dönemde manipülasyonlar, yanlış yönlendirilmeler ya da kendi enerjini doğru bir şekilde kanalize edememen söz konusu olacaktır. Yine koçların aslında bence bu dönemde çok güçlü bir dönem senin için. Yani e, şu anda kendi içsel gücünü bloke ettiğini gösteriyor. Daha da güçleneceğini söyleyebilirim. Ve genel yorum olarak baktığımda aslında koçlar için bu şimdiki enerji çok net bir şey söyleyecek. Durman gereken, içe dönmen gereken ve duygularını berraklaştırman gereken bir dönemdesin. Gücünü doğru anlamlandır ve şu anda bir şeyleri zorla ilerletmek yerine biraz geri çekil ve kendi ihtiyaçlarını ve kendi niyetlerini gözden geçir. Özellikle ilişkilerde fazla fedakarlıklar yapıyorsan, çünkü balık kartı ters geldi ya, aslında seni uyarıyor burada. Diyor ki herkes senin kadar derin hissetmiyor. Ve büyücü kartı da ters geldiği için iletişim, ikna ya da böyle proje yönetiminde yanlış anlaşılmalar olabilir. Bu yüzden Eylül sonuna kadar planlarını gözden geçir, sabırlı ol ve adımlarını dikkatli at demek istiyorum. Yani ne yapıyorsun? İç sesini dinle, gerçeklerden kaçma, net ol, e, gücünü doğru yerde kullan ve manipülasyonlara kapılma. Yine bu dönemde şu anda dışarıya değil de bence biraz içe dönme zamanı demek istiyorum. Evet, nefessiz anlattım, vallahi yoruldum. Son üç kartım gelecekte neler olabilir diye baktığımda. Şimdi arkadaşlar gelecekte neler olabilir? Ee, yıldız kartı ters geldi, Zümrüt'ün hanımı düz geldi ve alev destesinde teslimiyet kartı da ters geldi. Gelecek olarak, e, gelecek odaklı bakıyoruz. Bakalım neler söyleyecek. Şimdi yıldızın ters gelmesi aslında kendini iyi hissetmediğin bir durum olabilir. Ay. Hayal kırıklıkları olabilir. Kaçırılmış bazı fırsatların olduğunu düşünüyor olabilirsin.
Umutsuzluk ya da beklentilerin gerçekleşmeyeceğine dair e, bir korku olabilir. Yolda ilerlerken pusulanı kaybettiğin bir durum olarak karşımıza çıkıyor olabilir. Dışarıya çok güvenip içerideki inancını zayıflattığın bir durum olarak karşımıza çıkabilir. Bu gelecekte koçların birazcık böyle moralini kaybedebileceğini ve bazı hayal kırıklıklarıyla da karşılaşabileceğini söyler. Özellikle olur dediğim bir şey gecikebilir, haberin olsun. Ya da umut bağladığın bir durum istediğin gibi sonuçlanmayabilir. Ee, ama ters yıldız hiçbir zaman böyle tamamen karanlık anlamına gelmiyor. Ee, sadece daha fazla sabır, daha fazla böyle kendi iç ışığını bulma ihtiyacını işaret eder demek istiyorum. Katina'da Zümrüt'ün hanımının düz gelmesine demek. Bu kart çok güçlü arkadaşlar. Özellikle koruyucu bir dişil enerji olduğunu söylemek istiyorum. Ee, burada bolluk var, bereket var, şans var. Hayatına destek olacak bir kadını da temsil ediyor. Gelecek için mesajı nedir? Maddi ve manevi olarak desteklenmek anlamına gelir. Güçlü bir kadın figürü, anne, öğretmen, dost olabilir, sevgili olabilir. Bunların sana karşı rehberlik etmesi anlamına gelir. Bolluğun kapısı sana karşı geliyor yani. Hatta şöyle söyleyeyim. Yıldız kartı ters gelmiş olsa bile aslında hayatında sana yol gösterecek, seni koruyacak, şifalandıracak bir enerji olduğunu da söylemek istiyorum. Bu yüzden tüm umutlarını kaybetmene gerek yok. Arkanda çok büyük bir destek var. Ve son alev kartım, gelecekte teslimiyet kartım. Ne diyor sana? Karşı koyamamak, kendini vermek, boyun eğmek, teslim olmak ve pes etmek anlamına geliyor. Dolayısıyla alev destesinde teslimiyetin gelmesi ne demek? Akışa güvenmek demek. Kontrolü bırakmak demek ve hayatın seni doğru yere taşımasına izin vermek demek. Ben biraz önce galiba teslimiyet kartı ters geldi dedim ama ters gelmedi, düz geldi. Yani eğer her şeyi kontrol etmeye çalışırsan daha çok yorulacağını söylemek istiyorum. Evren sana destek gönderecek. Zümrüt'ün hanımı geldi. Ama sen teslim olmazsan bu desteği tam olarak alamayacaksın. Genel anlamda da şöyle bir bütün kartları birleştirip bir okuma gerçekleştireyim. Şimdi koçlar için gelecek dönem ne? Önce biraz umut kırıcı bazı gelişmeler olabilir. Yani yıldız kartının ters gelmesiyle beraber sanki yolunu kaybetmiş gibi hissettiğin bir dönem olabilir. Ama arka planda büyük bir koruyucu gücün var. Ve bu seni hem ilişkilerde hem de maddi konularda destekleyecek. Ve senin yapman gereken şey ne? Direnmemek. Direnme yani, biraz daha böyle akışa güven, biraz daha net olmaya çalış.
Ve genel anlamda baktığımda da kendi bildiğini okuma, akışa güvenmen gereken bir dönemdesin. E, bence gelecekte çok daha güzel şeyler olabilir. E, genel anlamda baktığımda da e, biraz kabullen dediğim gibi ve her şeyi ben çözerim tavrın işleri zorlaştırabilir. Bunu da söyleyeyim. Yani evet, bazı hayallerin gecikebilir ama hayat seni koruyor. Yani kendini akışa bırakırsan, hayata güvenmeyi öğrenirsen çok güzel gelişmeler olabileceğini tekrardan söylemek istiyorum. Umarım hakkında en güzeli, en doğrusu olur. Beğenmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı unutmayalım. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.